Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Haziran itibarıyla Nissan cephesine fiyatların açıklandığını görüyoruz sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir farklılık var Qashqai ve JUKE cephesine hep beraber bakalım. En son on sekiz Mayıs'ta fiyatları güncellenmişti. bir Haziran itibariyle tekrar listeler değişti. Evet, bir üç düz vites yüz elli sekiz beygir Tekna arkadaşlar. En son listemizde bir Nisan itibariyle kaç aydır zam gelmiyordu. Aydır derken zaten Nissan ayda iki kere zam yaptığını düşünürsek arkadaşlar. Ve bu ay sonunda zam gelmiş modellere. dokuz yüz yetmiş dört bin dört yüzden bir milyon elli beş bine seksen bir bin zam. Aynı aracın C V T modeli de bir milyon yirmiden bir milyon yüz yediye arkadaşlar seksen yedi bin, burada da yine zam var. İkisinde yaklaşık yüzde sekiz, sekiz buçukluk zam gelmiş arkadaşlar. Aynı aracın C V T design paketi bir milyon iki yüz elli üçten bir milyon iki yüz seksen sekize otuz beş bin. Skypack paketi bir milyon iki yüz doksandan bir milyon üç yüz yirmi altıya otuz altı bin. Skypack dört çarpı dört bir milyon üç yüz elli birden bir milyon üç yüz doksana otuz sekiz bin. Platinum Premium arkadaşlar bir milyon dört yüz doksandan bir milyon beş yüz otuz dokuza kırk üç bin ve Platinum dört çarpı dört bir milyon beş yüz elli ikiden bir milyon beş yüz doksan yediye kırk beş bin altı yüz. Arkadaşlar Qashqai'de yüzde sekiz buçukla yüzde üç buçuk dörtten başlayan zamlar olduğunu görüyoruz. Juke'a bakalım. Juke'un düz vites Tekna modeli sekiz yüz sekizden sekiz yüz yirmi yediye on sekiz bin yedi yüz. D C T Tekna dokuz yüz yirmi sekizden dokuz yüz elli bire yirmi iki bin dokuz yüz. Platinum paket bir milyon on altıdan bir milyon kırk ikiye yirmi altı bin. Platinum Perso bir milyon kırk altıdan bir milyon yetmiş üçe yirmi yedi bin ve Platinum Premium bir milyon yüz on üçten bir milyon yüz altmış üçe otuz bin. Burada da arkadaşlar yüzde üç civarında JUKE cephesinde yine zam var. Gördüğünüz gibi Nissan cephesinde son fiyat farklılıkları bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.